Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle meyveli dondurma yapacağız. Hadi bakalım Nil, koy meyveleri.
Önce şeftaliden.
Evet.
Şeftali.
Evet.
Ay, alamadım.
Alamadın mı? Şeftali. Bir tane daha şeftali koy.
Hı?
Bir tane armut koy. İki tane armut koy. Evet arkadaşlar, kendi dondurmamızı evde kendimiz yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Biraz üzüm. Biraz daha üzüm koymak ister misin?
Evet.
Tamam. Bir iki tane daha şeftali koy. Biraz şeker koyalım.
Evet.
Birazcık da su koyalım.
Evet. Şimdi karıştıralım.
Şimdi bız bız zamanı.
Ama
Şimdi dondurmamızı şöyle plastik bardaklara koyacağız. Sonra dondurucuya koyup donmasını bekleyeceğiz.
evet.
Çok heyecanlı değil mi? Hemen dökelim o zaman. Sen tut, ben dök. Aa, bu olmadı. Dur, bunu koyalım. Bunu kenara ayıralım. Şimdi şöyle yapalım. Önce bardağımıza bir kaşık koyalım. Kolay çıkarmak için sonrasında, olur mu? Gel bakalım şimdi Nil. Şurada tut bardağı. Şuraya getir bardağı bebeğim. Burada, tamam. Şimdi.
Peki. Tamam.
Tamam. Şimdi onu kenara koy. Bir tane daha yapalım. Biri Nil'in. Bir tane de kendime yapacağım. Ben de yiyeyim bakalım meyveli dondurmamız nasıl olacakmış. Şöyle bardağımızı koyduk. Bardağımıza bir tane kaşık koyacağız. Aa, düşüyor. Bardağı tutar mısın Nil?
Tabii.
Tamam. Getir bakalım şuraya. Aa, <laughs> hepsini döktük galiba.
Tamam.
Tamam. Şimdi bardaklarımızı dondurucuya koyacağız ve donmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar, siz de evde dondurma yapıyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ben şöyle birazcık karıştırayım.
Tamam, karıştır bakalım. Diğerini de karıştır. İkisi de çok iyi olsun.
Karıştır, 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 karıştır.
Tamam.
Tamam. Şimdi dondurucuya gitmeye hazır. Nasıl yaptığımızı bir kere daha anlatalım. Önce meyveleri kabımıza koyduk. Sonra üstüne biraz şeker, biraz da su koyduk. Blender'dan, ona yetmez sanırım. Blender'dan iyice çektik ve bardaklara koyduk. Birer tane kaşık koyduk ki kolay çıksın. Şimdi dondurmalarımız buzluğa gidiyor. Siz de isterseniz bunu evde deneyebilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.